Merhaba. Bugün ilk defa yapacaklar ve tarifteki miktarları unutanlar için basit kek yapıyorum. Tarifimi izleyin, siz de yapın. Yumuşacık, kulak memesi kıvamında keklerinden siz de yiyin. Hadi bakalım başlıyoruz. Öncelikle üç yumurtayı köpük olana kadar karıştırıyoruz. Sonra e, bir buçuk toz şeker koyup bir buçuk su bardağı karıştırmaya devam ediyoruz. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı sütü ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. iki buçuk bardak un koyuyoruz. Sırada Doktor Oetker vanilya ve Doktor Oetker kabartma tozu var. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. E, bu arada ben biraz kakao kattım. İstiyorsanız siz ceviz katabilirsiniz, fındık, üzüm, portakal kabuğu. Ben kakaolu sevdiğim için kakaolu yapacağım. Karıştırmaya devam. Mis mis, good good. Kek hazırladığımız harcı yağlamış olduğumuz kek kalıbına döküyoruz. Olarak yüz yetmiş beş derecedeki fırınımıza koyuyoruz. kırk dakika bekliyoruz ve kekimiz hazır olacak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. Ablam şu an kesimi. Dışı hafif sert, içi ise yumuşacık olan kekimiz yemeğe hazır. Perfecto.